Tüm insanlığı ve Godzilla'yı öldürmeye geldim. Neredesin Godzilla? Sen gelene kadar bu şehri yok etmiş olacağım. <laughs> Yıkım başlasın. İlk önce bu belediye binasını yok ettim. Yolu yok ettim. Artık ulaşımları sağlanamayacak. Şimdi sırada diğer binalar var. Tüm şehri yok edeceğim. <laughs> Buna asla müsaade etmem. Mecha Godzilla.
Eski dostum gel bakalım buraya. Al bakalım al. Bunu da çenene al.
Aa, sen neyden yapıldın böyle? Benden güçlü olamazsın.
<laughs> Ne sandın?
Hayır, geri çekilmeliyim.
Belki uyanırız bir saat. Hı? Belediye binasına ne olmuş? Godzilla mı o? Hayır. Ne oluyor? Hemen bakmalıyım. Kontrol etmeliyim. Bir saniye, bir saniye. Hayır. Godzilla nasıl bir şeyle savaşıyor böyle? Tamamen titanyum gibi bu. Hayır. Tek başına yenmesi mümkün değil. Şuna baksanıza. Sanki uzaydan inmiş gibi. Hemen King Kong'u çağırmalıyım. Tek başına yenemeyecek çünkü. Evet işte. Onu gönderdi, biz portala geldim. Onun dünyasına gidip onu bulmalıyım. Hemen ineyim. Evet geldim. Hemen portala girip onun dünyasına ışınlanmalıyım. Saatlerdir yoldayım arkadaşlar. Bulamıyorum King Kong'u. Dilim damağım kurudu. Şuradan bir su içeyim biraz. Ah, İçim yanmış. He? Bu ses de neyin nesi? Yukarıdan geliyor. Hemen yukarı çıkıp bakmalıyım. King Kong kimle savaşıyor?
Ah, Kong aşkına gel bakalım buraya siren yiyici. Benim evrenimde böyle rahat rahat dolaşamazsın.
<laughs> Sen öyle san. Gel bakalım. Seni öldürmeye geldim. <laughs> Al bakalım al.
Aa, çeneni tuttum, kıracağım ha.
O kadar kolay değil King Kong. <laughs>
Kaçma gel. Ah, King Kong aşkına. Ah, ah, al bakalım al. Al bunu da. Cem.
Beni yenemezsin.
Ölmelisin.
Ha, kolay ölmem.
Tuttum işte, gel, çeneni tuttum, kıracağım şimdi. Direnme.
Aa, kıramazsın.
Oo, al bakalım.
Aa.
Bu evrenin tek kralı benim. Biri yenemez hiçbir yerimde. Bilge kardeş sen misin?
Evet benim King Kong.
Bilge kardeş, senin burada ne işin var? Burası çok tehlikeli bir yer. Issız.
Başımız dertte olmasaydı buraya kadar gelmezdim King Kong. Ama yardımına ihtiyacım var. Godzilla'nın başı dertte, gitmeliyiz hemen. Acil yardımın gerekiyor. Acil.
Hmm, Bilge kardeş, senin isteğin benim için bir emirdir. Söylemen yeterli.
O halde beni takip et. İşte geldi King Kong. Yardım et ona, hadi yardım et.
Bilge kardeş, King Kong'u getirmişsin.
Evet, King Kong'u getirdim. Saldırın artık onu, öldürün.
Sana yardıma geldim dostum. Hoş geldin eski dostum. Gel bakalım saldıralım.
<laughs> İki kişi mi oldunuz? İkiniz de beni yenemezsiniz.
Sen öyle san. Gel bakalım, al şunu ağzına.
Çeneni kıracağım arkandan.
Au.
Vuramazsın.
Ben o kadar zayıf değilim.
O zaman ejder nefesime bak. Wow.
<laughs> Senin ejder nefesi benim zırhımı delmez. Ha?
Bilge kardeş, senin de yardım etmen gerekiyor.
Tamamdır. Profesörün yanına gidip ondan biyogan silahını almalıyım. Evet geldim arkadaşlar. Arabayı şöyle park edeyim. Tamam in. Kapıyı da kapatayım. Profesör, profesör içeride misin?
İçerideyim oğlum, girsene, kapı açık.
Profesör sakin ol.
Yemek giydirmiyorsun adam akıllı ya. Ne oldu yine söyle.
Godzilla ve King Kong'un başı dertte.
Ne? Başı dertte mi? Anladım, gel beni takip et.
Geliyorum profesör.
Aç şunu bakalım, aç. Açsana oğlum, ne bakıyorsun suratıma aval aval.
Tamam açıyorum profesör. Ha Biyogan. Teşekkür ederim profesör.
Oğlum bak.
Profesör sen bugün tersinden mi kalktın ya? Allah Allah. Gidiyorum ben.
Evet oğlum, bugün uyku uyuyamadım, kusura bakma. Sizlere bir serdar çıkarttım.
Ben gidiyorum. Godzilla ve King Kong'un başı dertte.
Tamam yavrum, dikkat et. Haber ver bana. Haber vereceğim ben generale. Koordinatlarını açık tut.
Tamamdır profesör, teşekkür ederim.
Ha oğlum gel buraya gel.
Ha?
Gelsin oğlum. Bak yine sinirlendirdin beni ya.
Ne oldu profesör?
Şimdi şuradan sol odaya gir. Oğlum sen nasıl uçacaksın? Sana uçma şeyi lazım. Burada sandık var, gördün mü?
Evet gördüm.
Aç onu.
Açtım.
Onları al. Hadi şimdi git.
Tamam profesör, teşekkür ederim. Allah Allah, tersinden mi uyanmış bugün ya? Deli mi ne? Allah Allah, yaşlılık kafasına vurmuş iyice. Neyse bineyim ben arabama. Yola koyulmam gerekiyor. Evet işte geldim. Aa, şöyle park edeyim. O arabaya bak. <laughs> O araba gitti. <laughs> Aşağı. Bilge kardeş.
Nerede kaldın?
Geldim geldim vallahi profesörün çenesiyle uğraştım ya. Buna kafayı yemiş iyice.
Beni bu insanla birlikte mi yeneceksiniz? <laughs>
Evet, bu elimdeki biyogan senin zırhını delecek. Ve kolay bir şekilde öleceksin.
Beni insan silahları öldüremez, zor. <laughs> O zaman sen de bunun tadına bak. Al.
Aa, bu da neyin nesi böyle? <laughs> Aa, şarjörüm bitti. Aa,
<laughs> Hasar bile veremiyorsun değil mi? <laughs>
aa, ölür müsün artık?
Şimdi çenesini vuracağım arkada Bilge kardeş.
Aa, şarjörüm bitti yine.
Ben arkasından tutacağım.
Al al. Aa, general nerede kaldı? Yenemiyoruz. Aa, al al. <laughs>
Bir insana daha mı güveniyorsunuz yani? <laughs> Alın bakalım, alın.
Geldik Bilge kardeş. Aman ya Rabbi, nasıl bir bela bu? Tanklar, hedef alın. Ateş! Ateş serbest. Saldırın.
General çok şükür geldin. Sakın durmasınlar, sakın durmasınlar.
Bilge kardeş tamamdır bende.
Artık ölmesi gerekiyor.
<laughs> Beni birkaç insan sürüsüyle yenebilecek misiniz? Sanmıyorum.
Çenesini tutacağım arkasından şimdi onun.
Aa, artık öl. Öl. Ah, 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 ah. Ah.
Bu silah zarar veriyor zırhıma.
Aa, tabii ki de zarar verecek. Aa, al al al.
Aa, kaçmayın gelin.
Ee, kaçan kim? Gel bakalım al.
Aa, şarjörüm bitti yine ya.
Arkasından çenesini tutacağım.
Aa.
Öldü.
Evet Bilge kardeş, öldürdük.
Aa, General, öldürdük onu, başardık, yaşasın.
Yaşasın Bilge kardeş. Birlikte başardık bunu.
Evet, hep birlikte başardık. Gardiyanlarımızın yanına dönmeliyim.
Bilge kardeş, zoru başardık ama bir şekilde başardık sayende.
Asıl sizin sayenizde ben başardım bunu.
Bilge kardeş, beni çağırdığın için teşekkür ederim.
Yoksa Godzilla'nın başı dertteydi.
Başım dertteydi, teşekkür ederim King Kong. Artık dönmeliyim yuvama.
Evet, ben de dönmeliyim yuvama.
Peki o halde görüşmek üzere. Hoşça kal Godzilla.
Görüşmek üzere Bilge kardeş.
Bu yoldan gelmiştik değil mi Bilge kardeş? Evet.
Hoşça kal King Kong.
Hoşça kal.
Teşekkürler Bilge kardeş. Hoşça kal. Zoru birlikte başardık arkadaşlar. Akşam oluyor artık. Evime dönmeliyim ben de. Bu enkazı kim toplayacaksa artık. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Sağda ve solda çıkan videolara tıklamayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve ayrıca beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, sizi seviyorum.